Şu an araba çalışıyor. Ayağım debriyajda. Debriyajdan çekiyorum. Ses geliyordur umarım. Tekrar debriyaja basıyorum. Kesildi. Bırakıyorum. Sanırım debriyaj bilyesi diye şüpheleniyorum ama başka seslerle dinleteceğim şimdi size. Şu an araç birinci viteste. Sese bakın. Vitesten düşmedim, debriyaja bastım. Ses kesildi. 2'ye baktım. Gazdan ayağımı çektim. Hiçbir ses yok. Debriyaja da basmıyorum. Gaza basınca jırıltılı bir ses. Sadece debriyaja bastım viteste. Bakın yine ses. Şıkır şıkır şıkır. Boşa aldım. Ayağım yine debriyajda, ses kesildi. Ne viteste ne debriyajda ayağım. Şu an hiç ses yok. Araba durduğu an ama ses başlıyor tekrardan. Kalkışlarda, çekişte falan hiçbir sıkıntım yok. Ama şu sese bakın. Şu an 3. viteste bıraktım akışına. Hiçbir ses yok. Ayağımı debriyaja basayım. Sese bakın. Şıkır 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 şıkır. Debriyajdan çekiyorum. Yine ses yok. Gaz verince yani uğultulu bir ses. Arkadaşlar, aracı Konya Akşehir'de Sabri Bey var. Sabri Terkenli. Parçaları ondan tedarik ederekten sağ olsun aradı, buldu, buruşturdu. Ve Mehmet Usta var, onun beraber çalışan. Sağ olsun işçilikleri güzel.
Onlar benim aracın şanzımanını toparladılar. Ustanın söylediği ve bana gösterdiği aracın şanzımanına su gitmiş zamanında. Nasıl gitti, nasıl oldu bilmiyorum. Ben 2022'nin sonunda falan almıştım sanırım bu aracı. Demek ki benden önce gerçekleşmiş. Çünkü ben içine yağ falan da eklettim ama suyla alakalı bir şey görmemiştim ama o pası falan görünce dediği doğruydu. İçinde taşıyıcı bir bilye var. Onu bulamadılar arkadaşlar bu bölgede. İzmir, İstanbul falan derken artık son İstanbul'da biraz daha derin araştırmaya gidince şimdi ekrana korum ben birazdan resmini. O bilye bulundu. Hatta 3-5 gün araç askıda kaldı. Adamların işi de aksadı. Sadece benim araba askıda kaldığı için indiremediler de. Tekerler falan sökülü çünkü. Ön takım falan. Mecburiyetten adamların işine de ket vurdu ama sağ olsunlar yaptılar. Güzel de işçilik şey yaptılar, gösterdiler. 17.400 lira gibi bir masraf tuttu bana toplamda. Şanzıman indirme zaten 7.500 lira civarındaydı. Liste vardı elimde. Fotoğrafını çekmiştim aslında ama bir telefonun WhatsApp'tan kaynaklı bir sıkıntı yaşadım. Kendi kendine bütün verilerimi sildi falan. Ondan dolayı o listeyi koyamıyorum ama 7500 lira işçilikti. İşte baskı balata araştırmasına girdim. Orijinalde normalde Nissan bizim Primera'da Look kullanılıyor. Ama araştırdığımda Daikin, X'de Daikin diye geçiyor. En kral, en güzeli o diye geçiyor. Ve daha uzun gidiyormuş ve daha yumuşakmış. Benimkinin içerisine ise Aisin çıktı. Aisin standart sayılabilecek böyle Toyota'lara falan takılan cinsten bir şey marka. Yani sıralamayı sorarsanız böyle araştırınca şöyle bir sıralama oluştu kafamda. X'de Daikin, Look, işte Aisin ve ondan sonra Valeo falan filan diye aşağı doğru iniyor. Ben hiç olmazsa sökülmüşken bir daha bu işle uğraşılmasın diye X'de Daikin taktım. Fiyatı 4600-4700 civarlarındaydı öyle diye hatırlıyorum. Diğerleri daha ucuzdu. Onu da getirttirdik. Sanırım o da İzmir'den geldi ya da İstanbul'dan, tam hatırlamıyorum. Onu da o şekilde taktık. Debriyajım aslında benim sertmiş. Yani biz direkt ben Uno'dan geçtiğim için herhalde benim ayak hiç şey yapmadı. Bu araba yumuşak gibi gelmişti bana ama Daikin'i takınca bildiğiniz yumuşacık oldu. Zaten şimdi birazdan göreceksiniz aracın yapıldıktan sonra ses falan kalmadı. O ses olayı bitti. Debriyaja basınca kesilen ses genelde diğer araçlarda, başka markalarda genel itibariyle baskı balata bilyesinden falan çıkıyor ama bizim araçlarda direkt yorumlarda şunu görüyordum. Priz direkt bilyesi diye.
Priz direkte zaten mecbur gene şanzıman inecek, açılacak. Aynı kapıya çıkıyordu ama açılınca benimkinin içinde ekstra işler çıktı işte. Su almış, temizlendi. İşte o taşıyıcı bilye dedikleri şey, resmini koyacağım. O bilye biraz zor bulundu. Çünkü buralarda yok. Bulunmuyor. Yani standart bir bilye değil. Hatta usta bunun böyle olacağını bilseydim sökmezdim. Şanzıman değiştirdik dedi. Şanzıman bulup değiştirdik falan gibisinden konuştu ama sökülmüşken dedi mecbur da yapacağız dedi. Ama parçaları toplanıp da yapılması, kendi aracımın kendi orijinal şanzımanı olması çok daha iyi oldu. Yaptıkları işten memnunum ben. Kendilerine teşekkür ediyorum bu arada. Size de bu videoyu ekleyeyim dedim. Yani hiç olmazsa bu tarz bir şeyle karşılaşırsanız ne gibi sorunlarla karşılaşacağınızı, ne gibi yöntemlere başvuracağınızı yani bilerek giderseniz daha iyi olur diye bu videoyu paylaşıyorum. Umarım işinize yarar.
Araba viteste. Debriyaja basıyorum. Ses yok. Debriyajdan çekiyorum. Ses yok. Şuradan sola doğru bir geçelim. Boşa alıyorum. Bıraktım. Debriyaja değil ayağım. Ses yok. Debriyaja basıyorum boşken. Ses yok. Arkadaşlar aracım düzeldi. İlkini ve sonunu göstermiş oldum size. Yaptığımız işlemleri ayrıyetten anlatacağım. Gideri de anlatacağım.